Merhabalar, ben Oğuz. Bugün Mart ayında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Mart ayını Zaman Çarkı'nın üçüncü cildi olan Yeniden Doğan Ejder'le açtım. Bu kitap hakkında çok ayrıntılı bilgi vermeyeceğim. Çünkü ne anlatsam bir sürpriz bozan içerecektir. Ancak genel hatlarıyla birazcık bahsedersem, üçüncü kitapla birlikte işler birazcık daha karışıyor ve derinleşiyor. Bu kitabımızda ilk iki kitapta ön planda olan Rand al'Thor karakterimiz birazcık geri plana düşmüş. Onun gözünden okuduğumuz kısımlar çok daha az. Bu kitabın yıldızı kesinlikle Mat. Mat karakteri ilk iki kitapta birazcık böyle sürüncemede kalmıştı. Daha çok sahip olduğu hançerden dolayı baygın geçiriyordu. Sürekli bir uyuma hali vardı ve hastalık hali vardı. Bundan dolayı birazcık geri planda kalmıştı. Ancak bu kitapta bu hastalığının kontrole alınmasıyla birlikte birazcık daha aktif rol almaya başlıyor. Mat kendi yeteneğini keşfediyor ve bu yeteneği kabullenme ve bu yeteneği kullanma konularını işlemiş kitapta. Yine Perrin var, karakterimiz vardı. Perrin tabii Mat'ten daha önce kendi yeteneğini keşfetmişti ancak hala bir e, kabullenememe e, durumundaydı. Ve bu e, durumu bir parçada olsa e, bu kitapta yine okuyoruz. E, birazcık daha yeteneklerinin ilerlediğini gözlemleyebiliyoruz. Diğer tarafa baktığımız zaman Egwene, e, Nynaeve e, karakterleri vardı. Bunlar da e, zorlu bir göreve e, atılıyorlar. Yine kötü tarafa baktığımız zamansa ilk kitaplarda yenilmezmiş gibi lanse edilen Myrddraal gibi, Trolloc gibi karakterler vardı, varlıklar vardı. Ancak bu kitapla birlikte onların aslında çok da önemli olmayan karakterler olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü burada terk edilmişler ismi verilen gruptan olan bazı karakterler hakkında biraz daha bilgi ediniyoruz. Ne kadar güçlü olduklarını görüyoruz. Tabii bunları görünce diğerleri birazcık geri planda kalıyor. Kitabın sonunda e, serinin baş kahramanı olan Rand tekrardan piyasaya çıkıyor tabii. Kitabın isminden de zaten e, birazcık sürpriz bozan yemiş oluyoruz. Yeniden Doğan Ejder. E, burada artık Rand bazı durumları kabulleniyor ve ona göre davranmaya başlıyor. Zaman Çarkı genel olarak sevilen bir seri olsa da bazen bazı platformlarda şöyle yorumlar duydum. Ya bu kitaplar çok aynı şeyleri anlatıyor. Sürekli bir hana gidiyorlar, orada birileriyle konuşuyorlar, kalıyorlar, oradan çıkıyorlar, başka bir yere gidiyorlar, orada kalıyorlar tarzında böyle bir e, yorumlar okudum.
Benim gibi açık dünya oyunu seven kişiler için bu oldukça olağan bir şey. Çünkü oyunlarda da böyledir. Yani ben bu kitabı okurken açık dünya oyunu oynuyormuş gibi, bir rol yapma oyunu oynuyormuş gibi hissediyorum. Ondan dolayı beni rahatsız etmiyor. Eğer siz de böyle oyunlardan hoşlanıyorsanız kitabı çok büyük keyifle okuyacağınızı düşünüyorum. Mart ayının ikinci kitabı ise Wells'in Uykudaki Uyanıyor isimli eseriydi. Bu kitabın tabi diğer yayın evlerinde de baskıları var. Bazı baskılarda Efendi Uyanıyor tarzında da isimlendirilmiş. Ama aynı kitap yani. Bu kitabı çok fazla duymayan kişi varmış. Onu anladım ben. Instagram'dan çünkü paylaşımını yapınca bu tarzda yorum çok geldi. Wells'in ilk defa böyle bir kitabını görüyorum tarzında. Bu kitap bin sekiz yüz doksan dokuz yılında yazılmış. Bazı kişilere göre ilk distopya olarak görülüyor. Ki burada bahsedilen dünya, tasvir edilen evren bir distopya örneği, evet. Ancak günümüzde şöyle bir durum var. Artık yani üzerinden çok uzun süre geçtiği için bazı şeyler distopyalıktan çıkmış ya da biz bir distopyanın içinde yaşıyoruz. Yani bu şekilde yorumladım ben kitabı. Kitabın konusuna gelirsem şöyle, bir karakterimiz var. Bir haftadır uyumuyor. Graham isimli bir karakterimiz. Evet, bir haftadır uyumuyor ve bir haftanın sonunda yolda karşılaştığı biri sayesinde uyumaya başlıyor. Ancak bu bahsettiğimiz uyuma süreci yaklaşık olarak iki yüz yıl civarı sürüyor. Yani uykudan ziyade koma diyebiliriz buna. Ve e, bu iki yüz yıl boyunca Graham'ın sahip olduğu mal varlığı bankada işleniyor, bileşik faize yatırılmış vesaire. Bu iki yüz yıllık sürecin sonunda Graham inanılmaz zengin bir insan oluyor. Yani dünyadaki e, hemen hemen her şeyin sahibi gibi bir şey. Çünkü onun adına bir şirket açılmış, e, onun vasileri tarafından ve bu şirket sonucunda e, serveti büyüdükçe büyümüş. Ve hiçbir zaman uyanmayacak gözüyle bakılıyor Graham'a. Ancak Graham iki yüz yılın sonunda uyandığında, yaklaşık olarak yıl olarak iki bin yüzlü yıllar diyeyim, burada uyandığında gerçekten inanamadığı bir dünyayla karşılaşıyor. Bu dünyada az önce bahsettiğim gibi her şeyi kontrol eden bir şirket var. Bu şirketi de kontrol eden küçük bir konsül tarzı bir şey oluşturulmuş. Ve bu kişiler diğer fakir olan kişileri, durumu olmayan kişileri köle gibi kullanıyor. Çünkü şöyle bir sistem geliştirmişler. Sokakta yaşayan, herhangi bir işi olmayan, aç gezen kişileri kendi bünyelerine katıyorlar. Birazcık böyle vakıf, dini bir oluşum gibi ve kendileri için çalışmaya başlıyor. Ancak bu çalışma şöyle bir şey, karın tokluğuna. Yani onlar için çalışıyorsun, sana yemek veriliyor, çok cüzi bir veriliyorsa para veriliyor, bu kadar. Yani bu evrende Kast sistemi çok keskin. En alttakiler var. Orta sınıf var, biraz böyle arada kalmış. Bir de üst kaymak tabaka var. Kaymak tabakanın servetini artırmak için en alt tabakadakiler müthiş bir şekilde çalışıyorlar. Yani ömürleri çalışarak geçiyor ama kendilerine bir faydası yok. Üst tabakadakiler daha da zenginleşiyor. Yani şimdi bu açıdan baktığımız zaman bu bir distopya mı şu an için? Yani bu bizim dünyamız. O yüzden e, distopya olarak tabii kabul edilebilir ama yani distopyalığa geçişi sağlayan bazı özellikler de kaybolmuş. Kitabın bazı kısımları sıkıcıydı, onu söyleyeyim. Orta kısımlar özellikle çok sıkıcıydı. Uyanana kadar, uyandığı süreç karakterimizin gayet güzel anlatılmış. Ancak evreni anlattığı kısım, gezdikleri vesaire bir yerler var. Oralar birazcık sıkıcı. Ancak sonlara doğru bir devrim, bir savaş gerçekleşiyor. Bu kısımları okumak oldukça sürükleyiciydi, güzeldi. O yüzden bir şans vermenizi öneririm. Bilim kurgu öğesi olarak da çok yoğun bir şey yok. Yani onu da söyleyebilirim. Dediğim gibi distopya örneği olarak kabul ediliyor zaten. Mart ayının bir diğer kitabı Alfred Bester'in Kaplan Kaplan isimli bu eseriydi. Az önceki Uykudakiuyanıyor ve Kaplan Kaplan'ı Bilim Kurgu Kitap Kulübü'nün listesinden okudum ben. E, seçmiştik. Kaplan Kaplan e, Alfred Bester'in okuduğum ikinci kitabı. E, zaten bilim kurgu türünde başka bir kitabı da yok. İkisini yazmış sadece. E, ikisini yazıp zirvede bırakmış e, diyeyim. Daha sonra çizgi roman alanına yönelmiş. Senaryo üzerine çalışmış. Kaplan Kaplan'da nasıl bir hikayemiz var? Gully Foyle diye bir karakterimiz var. Bu karakter bir görev sırasında astronot kendisi, uzay mekiği parçalanmış ve çok dar bir alanda yüz yetmiş küsür gün boyunca yaşam mücadelesi vermiş. Foyle'un yanından bir uzay mekiği geçiyor. Foyle bu uzay mekiğindekilere sesleniyor, onları dikkatini çekmeye çalışıyor ve dikkatini de çekiyor bu arada. Ancak mekik onu kurtarmadan yoluna devam ediyor. Bu esnada gördüğü sadece mekiğin ismi. Bu ismi aklına kazıyor ve bundan sonra inanılmaz bir intikam hikayesi okuyoruz. Yani e, hayatından vazgeçmiş bir andayken hayata tutunacak bir şey buluyor. Ancak bu bir intikam. Dolayısıyla bundan sonra aksiyon durmuyor hiçbir şekilde. Aynı John Wick tarzı bir film izler gibi kitabı okuyorsunuz. Burada bahsetmemiz gereken işte jauntlama diye bir olay var. Bildiğimiz ışınlanma aslında. Böyle bir isim vermiş yazarımız.
Burada jauntlama sırasında bir yerden başka bir yere anında gidebiliyorsunuz. Ancak gidebileceğiniz maksimum bir sınır var. Buna göre insanlar A, A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı şeklinde böyle sınıflara ayrılmış. İşte bir seferde kaç mil yol gidebiliyorsunuz tarzında. Buna göre böyle istasyonlar oluşturulmuş. Ee, daha sonra ya hayat tamamen bu jauntlama üzerine kurulmuş. Zenginler mesela çok fazla vakitleri olduğu için ve prestij göstergesi olarak jauntlamıyorlar kesinlikle. Onlar bir yerlere böyle arabayla falan gidiyorlar. Daha çok alt kesim bu yolu kullanıyor. Böyle bir ortam var. Burada karakterimizin bu şirkete karşı, kişilere karşı yürüttüğü intikam öyküsünü okuyoruz. Oldukça sürükleyici bir eserdi. Buradaki kapak çok enteresan, kitabın kapağı. Kaplan olmasının sebebi de buradaki karakterimizin ilk daha kitabın başında yüzüne bir dövme yapılıyor kaplan şeklinde ve ondan dolayı böyle bir kapak seçilmiş. Kapak seçimi de çok başarılı. Kitabı mutlaka okuyun. Oldukça sürükleyici olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer kitapsa yine bilim kurgu klasiklerinden Alexander Belyaev'in Hava Adamı Ariel isimli bu eseriydi. Bu kitabın büyük bir bölümünü ben e, Storytel'den dinledim. Bir kısmını da buradan okudum. E, yani birazcık hızlı bitsin diye uğraştım. Bu yazarın daha önceden okuduğum Su Adamı isimli bir öyküsü de vardı. Hatta onu bilim kurgu klasiklerine başlamak için e, önerdiğim kitaplarda e, anlatmıştım. O videoyu da yine bırakırım. Hava Adamı Ariel'de de çok zengin bir aileden gelen bir çocuk e, annesini ve babasını kaybediyor. Kız kardeşiyle birlikte kalıyorlar ve bu kız kardeşi ve kendisine atanan vasi olan iki kişi var. Bunlar mirasın üzerine konabilmek için çeşitli yollar arıyorlar ve bunun sonucunda burada bahsedilen Ariel karakterini Hindistan'da Dandarat isimli bir okula bırakıyor. Bu okul normal bildiğimiz bir okul değil tabii ki. Daha çok böyle mistik özellikler kazandırmaya yönelik olan bir okul. Ve dışarıdan bakıldığında güzel bir yer gibi görünüyor ama içine girildiği zaman tamamen bir akıl hastanesi tarzında. O yüzden buradaki kişileri mümkün olduğunca zapt etmeye yönelik bir yönelim var. Burada çalışan bir kişi bir deney yürütmek istiyor. Bu deneye göre bir insanın veya başka bir canlının uçabilmesini amaçlıyor. Bunu bilimsel olarak anlatmışlar. Anlatırken de şundan bahsediyor. Maddeyi oluşturan tanecikler sürekli olarak hareket halindedir. Ve bu bahsettiğimiz hareket biraz rastgele gerçekleşiyor. Ancak bu rastgele gerçekleşen hareketi eğer yönlendirebilirsek, örneğin Bizim tek elimizde olursa bu hareket yönünü belirlemek. Bunun sonucunda uçabileceğimizi düşünüyor bu karakterimiz. Bunun sonucunda ilk önce cansız cisimler üzerinde bu denemeleri yapıyorlar. Daha sonra hayvanlara geçiyorlar. En son bir insan üzerinde deneme yapmak istiyorlar. Ve Ariel üzerinde bu denemeyi yapıyorlar ve başarılı da oluyorlar. Ariel artık uçabilen bir insan konumuna geliyor. Ariel zaten bu Dandarat'ta çok büyük sıkıntılar çektiği için buradan kurtulma amacıyla bu uçma yeteneğini kullanıyor. Ancak şimdiye kadar hiç insanlarla böyle karşılaşmamış, topluma yabancı bir kişi kendisi. Dolayısıyla bu kaçma olayı, yolculuk olayı, bu yolculukta karşısına çıkanlar ona tamamen hayatı öğretiyor. Böyle bir kitabımız. Okuması çok rahat ama yani okuduğunuzda çok böyle tatmin olur musunuz bilmiyorum. Yani beni çok tatmin etmedi. Mart ayının bir diğer kitabını e-kitap olarak okudum. Mary Doria Russell'ın Serçe isimli eseri. Bu da yine Bilim Kurgu Kitap Kulübü'nde listemizde olan kitaplardan biriydi. Açıkçası bu kitap benim birazcık gözümü korkutuyordu. Çünkü e, yorumlarda hep şöyle bir e, söylem vardı. E, işte bilim kurgu var, evet, ancak yoğun bir edebiyat da var. Bundan dolayı bana sanki böyle ağır bir kitapmış gibi geliyordu. Ancak okuduğumda hiç de öyle olmadığını gördüm. iki bin yirmi iki yılında şu ana kadar okuduğum en güzel kitap, en çok etkilendiğim kitap Serçe kitabı oldu. Serçe kitabından kısaca böyle bahsedeyim. Çok fazla ayrıntıya girmek istemiyorum. Yani heyecanı kaçmasın diye. Serçe kitabında e, din ve bilim kurgu e, baskın olarak işleniyor. E, burada özellikle Emilio Sandoz isimli bir karakterimiz var. Bu karakter çocukluk döneminde çok zor zamanlar geçirmiş ve o dönemde kendisine sahip çıkan Cizvitler, Cizvitlere minnet borcunu ödeyebilmek için rahip olmuş bir insan. Ancak hayatı boyunca sürekli olarak Tanrı'yı sorgulamış, yaratılış sebebini sorgulamış, hep Tanrı'yı aramış, içinde onu hissede, hissedebilmek istemiş bir karakterimiz. Ve e, bu karakterimizin etrafında yine hayatının başka dönemlerinde bazı eksiklikler e, hisseden farklı farklı karakterler var. Bunların yolu bir, bir şekilde kesişiyor. E, kitapta şöyle bir ilerleyiş var. E, bir iki bin altmış yılına gidiyoruz, bir geri dönüyoruz iki bin on beş yılına. Bölüm bölüm sürekli olarak bu yıllar değişiyor. Yani bir geleceğe gidiyoruz, bir geçmişe geliyoruz, bir ortada bir yerde buluşuyoruz. E, dolayısıyla aslında başlangıçta biz hikayenin sonunu biliyoruz. Yani bize anlatmış ne olduğunu. Çok böyle ayrıntılı anlatmasa bile net olarak çıkarılabiliyor yani okuduğumuz yerde. Ancak kitap buna rağmen inanılmaz derecede sürükleyici ve kendisini merak ettiren bir eser. Burada E, dış dünyalardan e, çeşitli sinyaller almaya çalışılan bir tesiste bir gün e, böyle farklı bir sinyal alınıyor ve bu kitapta bulunan bir karakterimiz bunu müzik notalarına benzetiyor. Buna bağlı olarak da anlamlı bir şey çıkarmaya çalışıyorlar ve bunun gerçekten de başka bir gezegenden gelen bir senfoni olduğunu fark ediyorlar. Nereden geldiğini tespit ettiklerinde buraya gitmek istiyorlar. Ve bunun için enteresan bir yöntem izleniyor. Yine Cizvitlerin sponsorluğunda diyeyim, büyük bir göktaşı kullanılıyor. Bunun için göktaşının içerisinde bulunan madenler yakıt olarak kullanılıyor ve bununla birlikte bu gezegene doğru yola çıkmaya başlıyorlar. Bu karakterlerimiz dediğim gibi her biri farklı özelliğe sahip. İşte bir, bir tanesi doktor örneğin, bir tanesi Emilio Sandoz mesela dil bilimci. Farklı farklı özelliklere sahip karakterlerimiz var. Bunlarla beraber bir yolculuk okuyoruz bir süre. Daha sonra gezegene ulaştıklarında gerçekten çok enteresan bir dünyayla karşılaşıyorlar. Bir gezegenle karşılaşıyorlar. Bizim dünyamızdan oldukça farklı görünüyor. Karşılaştıkları canlılar da oldukça farklı. Ve yazarımız antropoloji bilim dalında uzun süre çalışmış bir kişi. Okuduğumda öz geçmişini bunu öğrendim. Yani bunu kitapta çok net olarak hissedebiliyoruz. Çünkü yani dünyanın, daha doğrusu gittikleri gezegenin nasıl olduğunu, oradaki canlı türlerinin arasındaki ilişkileri, evrim sürecini, yani bu farklılaşmaya neyin sebep olduğunu o kadar güzel anlatmış ki, yani bunu sadece bir bilim insanı yapabilir. Bu kadar net bir şekilde anlatabilir. Birazcık da benim alanımda olduğu için bu konular, ben bayıla bayıla okudum bu kısımları tabii. Burada yine bu canlılar üzerinden Tanrı arayışını okuyoruz. Ve karakterlerimizin başına yavaş yavaş gelenleri okuyoruz. Yani dediğim gibi aslında kitabın başında bize ne olduğu anlatılıyor ama ben her olay gerçekleştiğinde, sürekli bir şeyler olduğunda, oradaki canlı türlerinin düşünce biçimlerine baktığımda vesaire oldukça böyle etkilendim. Kitabın sonundaysa e, yani hayran kaldım. Bu e, kitabın bir de devam kitabı var, Tanrı'nın Çocukları diye. Nisan ayında da onu okuyacağız. Gerçekten e, çok çok beğendiğim ve etkilendiğim bir eser oldu. Mutlaka şans verin. Bu e, aşamadan sonra anlatacağım kitaplar, birazcık bahsedeceğim daha doğrusu kitaplar, Storytel üzerinden dinlediklerim. Birincisi Fazilet'in kurduğu okuma grubunda dünya edebiyatından okuduğumuz kitap olan Ağaçlar vardı Hermann Hesse'nin. Bunu ben Storytel üzerinden dinledim.
E, açıkçası kitap hakkında çok bir fikrim yoktu. E, ya kitapta bir konu da yok zaten. E, benim okuduğum kadarıyla Hermann Hesse'nin diğer kitaplarında bahsedilen bazı yerlerde yerlere değiniliyormuş bu kitapta. Yani ben dinledim ama e, çok böyle konuya hakim olmayarak dinledim. Ağaç sevgisinden bahsediyor ve o kadar güzel seslendirilmiş, o kadar güzel yazılmış ki kendinizi böyle ormanlık bir yerde, doğanın içerisinde hissediyorsunuz. Orada yürüyüş yapıyorsunuz, geziyorsunuz, orada yaşıyorsunuz. O ortamı koklayabiliyorsunuz. Öyle bir e, kitaptı. Göğü Delen Adam isimli bir eser vardı. Bu kurgu dışı bir eser. E, çok kişi de görüyordum ben bunu. E, ve Storytel'de de olunca oradan dinlemek istedim. Burada yalıtılmış bir e, adada yaşayan bir karakterin gözünden bizim dünyamız anlatılıyor. E, bu bahsettiğimiz adada paradır, bu tarz şeylerdir çok önemli değil. Yaşamları çok küçük. Yani yedikleri birkaç şey var örneğin, yaptıkları gün içerisinde birkaç şey var ve bu bahsettiğimiz karakter bizim dünyamızla tanıştığı zaman işte Tanrı'yla tanışıyor, ekonomiyle tanışıyor, işte toplumsal kurallarla tanışıyor vesaire. Bizim yaptığımız kendisine göre gereksiz olan şeyleri görüyor ve böyle bunu anlatmış günlük şeklinde. Çok beğendim kitabı. E, Mutlaka öneririm. İmkanınız varsa okuyun veya dinleyin. Seslendirmesi de gayet güzeldi. Bir diğeri Bir Katilin Güncesi. Bunu da yine e, takip ettiğim sayfalarda görüyordum. E, kısa da zaten bir kitap. Burada hafızasını yavaş yavaş kaybeden Alzheimer hastası olan, e, hastalığı tam hatırlayamıyorum ama Alzheimer'dı sanırım, olan bir seri katilin e, son zamanları anlatılıyor. E, artık yirmi beş yıldır herhangi bir cinayet işlememiş ve e, yavaş yavaş e, hafızasını kaybetmeye başlıyor. İlk önce yakın hafızayı kaybediyor, uzağa doğru bu devam edecek. E, bunu dinledim. Yani e, ortalamanın üzerinde bir eserdi. E, bunun haricinde iki tane daha dinlediğim e, kitap var. Bunlar Sarıyaz ve Bangır Bangır Ferdi Çalıyordu. Bunlar öykü kitapları. Ee, Sarıyaz'ı çok beğendim. İçerisinde gerçekten çok güzel öyküler var. Ee, Bangır Bangır Ferdi Çalıyordu'yu da Sarıyaz'ın gazına gelerek hemen açtım. Bunda da yine güzel öyküler vardı ama Sarıyaz kadar değildi. Ee, ama genel olarak beğendim. Birkaç tane daha kitabı var Storytel'de e, bu yazarın. O yüzden onları da dinleyeceğim. Mart ayında okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.